Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyiyim çok şükür. Birazdan kızıma alışverişe çıkacağım. Ve ilerleyen saatlerde neler olacak beraber görüşürüz. Evet arkadaşlar, caddeye çıktık. Cadde şu an çok kalabalık. Aşırı derecede kalabalık. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, alışverişe çıktığımda kaynımı gördüm ve köpeğini gezdiriyor. Merhaba de.
Merhaba.
Biraz utanıyor. <laughs> Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ben Miniço'ya girdim. Şimdi kızıma kıyafet bakacağım bu şekilde. 1,5 yaş için yukarıda mı?
Burada da var. Nasıl bir şey istiyorsunuz?
Aşortman takımı gibi alt üst falan.
Erkek mi kız mı?
Kız.
Var.
Hastane eşinizle gideyim. Beğenirse vereyim. Hadi hanımefendi, ben azıcık bir dakika bekleyin.
Buradan bekleyeceğim.
Ben sizi depoya götüreceğim. Beğenirseniz gelir alırım.
Çok tatlı. Şunu alıyorum, elbise. Çok beğendim. Sivitler 14 TL. 14.99'muş.
Şöyle pijama takımları var karşıda. Buyurun sen.
Evet arkadaşlar, bu şekilde.
Evet, şimdi bir üst kata bakacağım.
Ben bulamadım, geleyim mi bunu?
Evet arkadaşlar, bunu alacağım. Çok beğendim. Çok güzel. Tabii ki bunu torunuma alacağım. Arkadaşlar çok tatlı, çok güzel şeyler var. Kız bebekler için. Aa, şuna bakın. Çok tatlı. Ama benim kızıma maalesef küçük. Elbiseye bak, çok tatlı. Aa, çok tatlılar. Ay şunlara bak, gelinlik gibi. Evet arkadaşlar. Her şey Minoç'ta bulunuyor. Çok güzel şeyler var. Ve birazdan görüşürüz. Arkadaşlar şöyle bebek müslin battaniyesi var. Çok güzel. Bir tane bundan alıyorum.
Yalnız olduğum için biraz çekmekte de zorlanıyorum arkadaşlar. Aa, çok tatlı. Böyle şortlu. Çok güzel. Çok güzel şeyler var. Evet arkadaşlar, ben alacaklarımı alayım. Evde görüşürüz. Sizlere göstereceğim. Bak, bunlar çok tatlıymış.
Şunlar da çok tatlı.
Evet ya. Bunu da Tuğçe'nin bebeğine alacağım.
Mavisini al.
Bu da çok güzel ama.
Ha, güzel de şey. Olsun, al o zaman bunu.
Hangisini alayım?
Alın o zaman beğendiysen. Çok güzel bunlar da.
Nefesim var bunlarda. Bunu oynar mı acaba? Böyle bir şey yok değil mi?
Bilmiyorum ki. Şunu al.
O ne? Yok be. Ya top oyuncağı var ya. Şunu alalım. Güzel sesi çıkıyor. Evet arkadaşlar, biz alışverişimizi yaptık. Şimdi kafeye geçiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, burası da Giresun Meydanı. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde. Ve kafeleri bu şekilde.
Bugün pazar ve çok kalabalık. Biz de şu an kafeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biz Osmanlı kafesindeyiz. Buranın neydi o ya? <laughs> Waffle'ı çok güzel oluyor. Waffle'ımızı yedik. Evet, kahvemi içeceğim şimdi. Ve şimdi büyük kızım da geldi yanıma. <laughs> Evet arkadaşlar, birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz şimdi çıktık. Gidiyoruz. Eve geçeceğiz şimdi. Evet, biz meydandayız. Yürüyoruz eve doğru. Bu sıraya doğru hep kafeler var. Evet, benim kız geçti ileri. <laughs> Evet, benim kızlar yolda kavga etmeye başladı şu an. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü aldıklarımı sizinle paylaşmak istedim. Ve kızım da hiç rahat durmuyor. Ay kızım, ne olmuş bir tanem? Biraz rahatsız olduğu için hasta yani, huzursuz. Değil mi kızım? Ay çok mu ağlarmış benim kızım? Ay annesi sevsin kızını. Annesi balını sevsin kızını. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle bir takım aldım kızıma. Güzel mi kızım? Çok mu sevdin sen onu? Çok mu sevdin kızım? Evet. Şöyle bir takım daha aldım kızıma. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim.
Evet, şöyle bir elbise aldım kızıma. Evet. Evet, o da senin. Sevdin mi? Sevdin mi kızım? Şöyle bir zıbın aldım. Bu şekilde. Evet, şöyle bir zıbın daha aldım. Şimdi kızım rahat <laughs> durmadığı için göstermekte zorluk çekiyorum. Evet, şöyle bir zıbın daha aldım. Bu da yarım kol böyle. Nefes, tokanı verir misin bana kızım? Evet arkadaşlar. Şöyle bir toka aldım kızıma. Değil mi kızım? Ay, ne olmuş benim kızıma? Ay, çok mu kızdın sen? Tamam annem, tamam, tamam. Şöyle bir tarak aldım kızıma. Evet arkadaşlar, kızım durmuyor. O yüzden kapatmak zorundayım şu an. Birazdan görüşürüz. Değil mi kızım? Birazdan görüşürüz. Evet, şöyle bir oda parfümü aldım. 30 TL'ydi. Çok uygundu. Ve kızım şu an kıyafetleriyle oynuyor. Nefes. Kıyafetlerini de bana vermiyor. Bu şekilde kaldık böyle. Alamıyorum. Şu an ağlıyor. Nefes. Kızım. Annem. Benim annem hiçbir tanem kızım. Evet arkadaşlar, bu salıncakta sallayarak ölçüyoruz. Evet arkadaşlar, fiyatlarını söylememiştim ama genel olarak 89, 99, 90 lira yani. Bu şekilde. Fiyatlar zaten 70, 80, 90 o arada. Değil mi kızım? Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.